Söylettiriyor.
Unutma, bir avuçtan fazla insan değildik. Bütün dünya bize düşman oldu, yenildik. Bilirdiler şan vermiştir eski Türk. Bilirdiler can vermiştir eski Türk. Topumuzu, süngümüzü aldılar. Ülkemize Yunanlıyı saldılar. Kahpe düşman sürü sürü askerle, arkamızdan vurdu bizi hançerle. Top yoktu, tüfek yoktu. Bu yokluktan Türk yarattı bir ordu. Bu söz bütün gönülleri dolaştı. Kadın erkek eli silah tutan savaştı. Kahpe düşman yurdumuzda boğuldu. Yarısı da köpek gibi kovuldu. Hatta siyah yandı yandı bir alev bekledi. Bu yanan şey gönülleri eyledi.